Kalmak istedim. Hep senin yanında kalmak istedim. Gözlerinde kalmak, yüreğinde kalmak, hep sol yanında olmak istedim. Ömründe olmak istedim. Gitmem için onca bahanem varken, kalmak için sebepler yarattım kendime. Hep kaldım, varlığında da, yokluğunda da. Zaman dedim, olur dedim, gelir dedim. Bir tek sözün, bir cümlen yeterdi bir ömür beklemeye. Ama gelmedin. Olsun dedim. Sessizdir, anlatamaz. Zamanla gelir anlatır belki bana olan sevgisini dedim. Hep sabrettim. Her defasında canım biraz daha yandı. Biraz daha büyüdü içimdeki sen olan yaram. Senin için ağladığımı, sana olan gülüşlerim ve sana kırılıp kendime küsüşlerim şahittir. Seni sensiz ve sabırla sevişme, senin dışında herkes şahittir. En başında da Allah şahit. Senin sessizliğinde ne gördüm biliyor musun? Benden esirgediğin sözleri başkalarına kurabildiğini gördüm. Bana ördüğün duvarlarını başkasının yıkabildiğini gördüm. Benden sakladığın o güzel yüreğini başkasına açabildiğini gördüm. Asıl mevzu ne biliyor musun? Senin beni sevmediğini gördüm. Kalk dedim, önce gururunu, sonra kendini topla yerden ve git dedim kendime. Belki de hiç geçmeyecek bir yarayla gittim senden. Kendi yolumu bulmaya gittim. Bir daha görmeyeceksin beni, duymayacaksın sana dilsiz olan sesimi. Buğulu gözlerim dalmayacak artık gözlerine. Ben olmayacağım artık, ben olmayacağım artık hayatında. Herhangi bir keşken, bir pişmanlığın olur mu sonrasında bilemem. Biz olabilir miydik onu da bilemem. Ama keşke yaşayarak öğrenseydik bunları seninle. Şimdi gidiyorum ben. En uzaklarda bile olsam aklım hep sende olacak. Ve her zaman dualarıma katacağım seni. İyilik, güzellik ve sevgi dileyeceğim sana ömrümün yettiğince.
Ve sen hayatta hiçbir zaman ama hiçbir zaman beni çok seven biri olmadı demeyeceksin, diyemeyeceksin. Çünkü ben seni canımdan bile çok sevdim, çok sevdim. Sensiz olmak, sensiz sevmek yordu beni. Hiç istemesem de gitmeyi, tek taraflı sevmenin yorulmuşluğuyla, içim buruk, yüreğim kırık bir şekilde gözyaşlarımı silerek gitmeden önce sana bir hediye bırakmak istiyorum. Bu sözlerim sanaydı. Sen varlığında nasıl ki bana sensizliği hediye ettin, bu cümlelerim de benden sana, senden koparken, senden ayrılırken hediyem olsun.
Aldanma çocuksu masum yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksu masum yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhumu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip anca. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün.
Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkınla ömrümü bir tutacaksın. Ne yazık sonunda ağlayacaksın. Gururu yerlere atacak bir gün. Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkınla ömrümü bir tutacaksın. Ne yazık sonunda ağlayacaksın. Gururu yerlere atacak bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhumu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Aldanma çocuksun, mahzun yüzün. Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi, kanma sever gibi göründüğüne. Seni sevmiyorum, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Uğruna yılları, uğruna yılları harcayacaksın. Aşkınla ömrümü, aşkınla ömrümü bir tutacaksın. Ne yazık, ne yazık sonunda ağlayacaksın. Gururu yerlere, gururu yerlere atacak bir gün, atacak bir gün.